Hangi düşmanımız bu oyunu oynuyor bize?
Neler oluyor böyle Suryadev?
Ama ben Suryadev değilim. Ben senin en büyük düşmanın. Beni hatırladın mı? Suryadev, ne yapıyorsun? Bana nasıl engel olursun?
Sen bu dünyada güçlüsün ama hepimizi yenme hakkına sadece senin sahip olduğun anlamına gelmez.
Pancal Kralı! Eğer krallığının yok oluşunu görmek istemiyorsan yenilgiyi kabul et. Beni duyuyor musun? Daha sonra da tacını getirip Duryodhan'ın ayaklarının dibine bırak.
Siz erkekler neden kadınların acınması gereken varlıklar olduğunu düşünüyorsunuz? Bir kadın isterse dünyayı tek başına yok edebilir. Senelerdir kadınlar saygı duyma bahanesiyle aşağılanıyorlar. Eğer bugün Sudayev yetişmemiş olsaydı, Bişma'yı benim elimden hiçbir güç kurtaramazdı.
Daha önümüzde çok savaş var. Yani daha kazanacağımız çok zafer var Gandhar Prensi.
Evet.
Ben bu büyük seferi çok daha ileri taşıyacağım Prens Duryodhan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.